Ceyda burada mı?
Yine mi geldi abi?
Ha geldi. Demek ki ofise çıktı.
Anlaşıldı. Bugün ofise de giremeyeceğiz. Zaten sinirlerim tepemde. Neyse abi bir gün kaldı. Bir gün daha dayanacağız.
Bir şey diyeyim mi? Ben zaten konuştuğumuz gibi yaptım. Yani böyle bilgisayar çökmüş, benim canım çok sıkkın falan filan. Yarın var ya mahkemede onu öyle bir sürpriz bekliyor ki. <laughs> Of, çok iyi olacak.
İnşallah abi.
Senin neyin var? Ha? Öyle bir canım sıkkın dedin, sinirlerim tepemde dedin. Hayırdır?
Abi yalan işi sevmiyorum. Yalan işim olsun da istemiyorum ama bir şekilde beni yine buluyor. Sakın bana mahkemenin ertelendiğini söylemeyin.
Yok. Ama karşı taraf boş durmuyor, onu söyleyeyim dedim.
Onu biliyoruz. Her gün burada.
Ya onu sizi sinirlendirmek için yapıyor. Ama başka şeyler de yapıyor. Zehirlenme raporuna karşılık bozuk yemek raporu almış.
Ne? Olamaz böyle bir şey.
Bir şey diyeceğim, o rapor kesinlikle sahtedir, öyle bir şey olamaz.
Kesinlikle öyle düşünüyorum. Ama bu ortaya çıkıncaya kadar vakit kazanacak. Mahkeme oy alacak. Bunun için uğraşıyor. Belli ki her şeyi göze almış.
Tamam, bizim de şahitlerimiz var. Bu olayın bizzat içinde olan Berkay var.
Onun için geldim zaten. Berkay'ın şahitliği çok önemli. Yani mutlaka gelmeli ve gerçekleri anlatmalı. Yoksa böyle karşılıklı raporlar falan derken mahkeme ortada bir yerde karar alır. Ve o an parayı bastıran mekanın yeni sahibi olur.
Hadi abi. Oğlum hayırdır, bu ne surat? Başak'la falan mı kavga ettiniz yine?
Yok be oğlum ya. Şu avukatın dediklerine takıldı kafam.
Oğlum o konuyu merak etme. Ne dedi adam? Berkay'ın şahitliği önemli dedi.
Tamam abi, ben de bundan korkuyorum zaten.
Bülent saçmalama. Berkay artık bizim tarafımızda.
Sinan, Ceyda boş durmuyor. Ya yine Berkay'ı kendi tarafına çektiyse?
Babam her zaman derdi ki, herkes ikinci bir şansı hak eder. Bak görürsün, içimde iyi bir his var. Berkay bu şansını iyi kullanacak.
Ne demek sıkıldım? Berkay, bu fırsatı iyi değerlendirmen gerekiyor.
Tam beş kere tekrarladık mahkemede söyleyeceklerimi Ceyda Hanım. Yeter, sıkıldım artık ya.
Yani Berkay, senelerdir kiracısı olduğunuz evin sahibi olacaksınız. Bunun için harcaman gereken küçücük bir emek var. Bundan mı gocunuyorsun? Ya bak, senin bu dünyada annenden başka kimin var?
Baban desen adamcağız hiçbir şey bırakmadan göçüp gitmiş. Kalmışsınız annenle bir başınıza. Ama sen, sen annenin istediği şeyi yapabilirsin. Babanın yapmadığı şeyi sen yapacaksın. Başınızı sokacak bir eviniz olacak ya.
Tamam. Yapalım. Bir daha üstünden geçelim.
Güzel. Ha bu arada arkada sana aldığım bir takım elbise var. Yarın mahkemeye onu giyip gelmeni istiyorum.
Yaz kızım. Davalı ve davacı vekillerine söz verildi, belgelere bakıldı. Şimdi davacı tarafın ilk tanığını alıyoruz. Pelin Seyhan.
Lütfen oyalayın biraz. Belki o arada diğer tanık gelir.
Nasıl yapacağım peki?
Konuşun işte, uzatın lafı.
Kızım ne bekliyorsun? Geçsene yerine.
Geldim.
Bahsedilen olay anında, yani yemeklere zehir katıldığı zaman sen orada mıydın?
Ee, isterseniz ben olayın en başından başlayayım.
Anlat.
Ee, her şey benim düğünümle başladı. Davetiyesinden yemeğine, çiçeğinden pastasına kadar, hatta koltukların giydirileceği kumaşa kadar ben ilgilendim. Ama olmayınca olmuyor işte. Yani ben o gün talihsiz bir olay yaşadım. Düğün günü terk edildim.
Vakit kazanmaya çalışıyor. Müdahale etsene.
O senin dediğin Amerikan filmlerinde olur. Hakimin işine karışılmaz. Birazdan fark eder ve azarlar zaten.
Yıkıldım tabii ki. Ama pes etmedim. Yani benim başıma niye böyle şeyler geliyor diye bu işin peşine düştüm. Neyse işte sonra ben Filya'da çalışmaya başladım.
Aman iyi halt ettin.
Ay, öyle diyorsun da Meliha, oğlum bu kıza yanık.
Hanımlar kendi aranızda konuşmayın, çıkartırım dışarı.
Mahkeme adabını bilmiyor reis bey. Ben şey yaparım, sustururum kendisini.
Kız sen adamı ipe götürürsün vallahi ya.
Hadi kızım sen o gün ne gördüysen onu anlat.
Ee, ben o gün restorandaydım. Ee, ama tam olarak o anı gördüğümü söyleyemem.
Yani nasıl söyleyemiyorsun? Gördün mü görmedin mi?
Gelmeyecek.
Yani Ceyda'nın bunu yaptığı kişi bizzat bana yaptıklarını itiraf etti.
Berkay Korlu mu?
Evet.
E peki tanığınız nerede?
Efendim gelemedi. Ama elimizde ses kaydı da var.
Sayın Hakim, e, o ses kaydının reddini talep ediyoruz efendim. Müvekkilime şantaj yapmak amaçlı hazırlanmış olup gerçekle alakası olmayan mesnetsiz...
Hakim Bey, diğer şahidimiz Berkay Korlu da geldi.
Efendim Berkay Korlu bizim de şahidimiz. Söyleyecekleri gerçeği aydınlatacaktır.
Satmış yine.
Niye bu kadar geç geldin?
Geldim işte.
Sana aldığım takım elbiseyi niye giymedin?
Olmadı. Ben de rahmetli babamdan kalan bunu giydim.
Berkay Korlu geç yerine. Kızım sen de oturabilirsin. Senden önceki tanık hazırlanan yemeklere zehirli maddeyi Ceyda Kara'nın isteği doğrultusunda senin koyduğunu söyledi. Sen de itiraf etmişsin. Ne diyeceksin?
Ceyda Hanım, o takım gibi bana verdiğiniz hiçbir şey olmadı ya. Doğrudur hakim bey. Pelin Seyhan'a söylediğim onun kaydettiği ve mahkemeye sunulan ses kaydı bana aittir. O kayıttaki her şey noktasından virgülüne kadar doğrudur.
Ya yalan söylüyor, yok öyle bir şey.
Hayır, karar verdim artık asla yalan söylemeyeceğim. Belki ömrümün sonuna kadar kiralarda yaşayacağım. Ama birlikte çalıştığım insanların yüzüne başı dik bir şekilde bakabileceğim.
Ya Sinan para falan vermiş, yalan söylüyor hakim bey, yok böyle bir şey.
Mahkemede olduğunu unutma, otur yerine.
Hakim bey para vermiş diyorum.
Kimse bana para falan vermedi. Bütün hatalarıma rağmen şefim bana sadece abilik yaptı.
Yeter artık. Atarım seni dışarı. Devam et.
Hakim Bey, Ceyda Hanım restoranda olup bitenleri öğrenmek istiyordu. Ben de orada çalıştığım için haliyle.
Yaz kızım. Eldeki deliller ve tanık ifadeleri sonrasında Ceyda Kara'nın Filya restorandaki ortaklıktan çekilmesine, diğer ortaklar tarafından hisse bedellerinin kendisine ödenmesine, ayrıca yaptıklarının insan sağlığına vereceği zarardan ötürü Ceyda Kara ve Berkay Korlu hakkında yeni bir ceza davası açılmasına karar verilmiştir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.